Evet sayın seyirciler. Hüseyin Aydın abimiz Eski Yusufeli adına bir şiir yazmış. Dinleyelim bakalım ne yazmış.
Ahalt Hamzet sizin isminiz kaldı. Gazahora ve Canget su ile doldu. Kölük Serindere size ne oldu? Hakkını helal et sen Yusufeli. Çarşım bir yerdeydi, sohbet ederdik. Düğün olur hep beraber giderdik. İsminle dünyada gurur duyardık. Hakkını helal et sen Yusufeli. Ağlasam boşuna, gülsem boşuna, birilerin gider belki hoşuna. Ben aşığım toprağına taşına, hakkını helal et sen Yusufeli. Ne mahallen kaldı ne de köylerin, hayal mıydı bahçelerin bağların? Ben oturmuş bir kenarda ağlarım, hakkını helal et sen Yusufeli. Daha önce yer değiştirdin, köyler kalkmadı, ne çoruh ne barhal durgun akmadı. Hiç kimseler evlerini yıkmadı, hakkını helal et sen Yusufeli. Bıraktık geride yükledik göçü, neye ceza verdik sana, neydin suçu? Su ile dolacak yakında için, hakkını helal et sen Yusufeli.